Haftanın ilk tadımını kayınvalidemiz Reyhan Hanım'la yapmak istiyorum. Buyurun Reyhan Hanımcığım. Ay sultanım.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin. Reyhan Hanım ya nereliydik?
Alıştım da. Erzincan, Dersim kökenliyim.
Erzincan. Öyle mi?
Evet.
Eşiniz?
Eşim de aynı.
Aa, aynı memleket.
Evet, Erzincanlı, aynı memleketten.
Çok güzel.
Küçük.
Erzincan'a selam olsun.
Ay benden de.
Çok sevdiğim aile dostlarım var.
Ay.
Buradan ben de öpüyorum. Hazır mısın Ankara tava için?
Hazırım, hazırım, hazırım.
Yedin mi daha önce?
Bir, yok, yemedim.
Valla.
Ankara şeyi yemedim.
Valla. Hadi bakalım o zaman.
He, vallahi. Bakalım.
Bir numaralı tabaktan başlayalım.
Bakalım. Ay.
Buyurun.
Biraz beğenmedim ya sanki. Yani kusura bak, kusura bakmasınlar.
Neyini mesela?
Ellerine, emeklerine sağlık da.
Neyini beğenmedin Reyhan Hanımcığım?
Vallahi bilmiyorum. Sanki böyle bilmiyorum, birbirine yapış yapış.
Bence de.
Et pişmiş ama. Ete bir şey demiyorum. Et güzel.
Tattınız mı?
Et güzel tattım ağzımda.
Ha.
Yine de öbürlerine de bir bakayım ondan sonra.
Ay şunları, şunları şöyle alayım ben.
Anam bu da, da... Sultan olmak ne zormuş ya.
Zor, kolay değil vallahi.
Bunlar ne yapmış o sarayda?
Onlar hayatım hiç yemek yapmıyorlar.
Hiç yemekte yemiyorlar mı?
Anladın mı? Böyle altın kaşıkla yediriyorlar. <laughs> Yani yapış yapış.
Vallahi beğenmedim. Acı da acı. Hep acı.
Neden yapış yapış olur sence?
Vallahi bilmiyorum ki az mı haşladı, çok mu haşladı? Yani güzel olmamış, ben bilmiyorum. Ben de aslında güzel yaparım böyle şeyleri ama tane tane böyle dökülür. Ama bu olmamış bence.
O olmamış.
Bir de acısını çok koymuş. Acı mı seviyor acaba gelin?
Hmm.
Gelinler hanginiz acı seviyorsunuz? Tiyo ver.
Sen sevmiyor musun?
<laughs> Severim.
Tabii yani.
Anadolu kadınıyım.
Aa, acı iyidir.
Bayılırım.
Acı bir de böyle metabolizmayı çalıştırır.
Bayılırım. Ha.
Buyurun.
Bak bu daha iyi.
Hmm.
Şimdi bundan bunu karşılaştım. Bu daha iyi. Bak bak.
Diyorsun.
Bak bu tane tane. Bak şuna bak.
Hmm.
Bak zor. Az pişmiş galiba bu biraz. Yapış yapış olmuş. On, bu eti güzel pişmiş. Güzel de tane tane olmuş.
Bak sonra puanlamaya geçeceğiz ya.
Kavrulması da güzel olmuş. Bak bak.
Hmm.
Bak bak bir şuna bak. Şunun rengine bak. Bir de şunun rengine bak.
Demini almış mı diyorsun?
Almış. Bu almış. Bu güzel. Acılığı da çok ön plana itmemiş. Tabii herkes acı sevmez çünkü ben seviyorum ama onlar sevmeyebilir.
Tabii, tabii. Belli bir dengede olmalı.
He, o yüzden bu bundan daha güzel.
Peki.
Bunu beğendim. Hı. Açayım.
Buyurun üçüncü tabağımızın kapağını kaldıralım.
Şimdi hakkını yiye- yiyemeyeceğim. Bu da güzel.
Hmm.
Buna eş değer. Kavrulma olan bu daha iyi sanki kavrulmuş. Bak bu, bu da bundan güzel.
Hmm.
Tadı, tuzu, eti lokum gibi ağzımdan dağıldı. Ama kavrulması bu daha güzel. Benim için de kavrulma önemli. Ama en kötüsü şu. Yani kötü demez nimete de.
Öyle mi? Tabii en olmamışı mı diyorsun?
Tabii. Ha, olmamış diyeyim yani.
Peki.
Kibarca olmamış diyeyim. Bu hepsinden güzel.
Sahi mi?
Vallahi yağla kavrulmuş.
Hmm.
Yemin ediyorum. Bunu da beğendim.
Bunu da beğendi. Bunu da beğendi.
Hı.
Beğenerek gidiyor.
Hı.
Buyurun dört numaradayız, kaldıralım.
Yok anam, ben bunu misafire çıkaramam.
Öyle mi?
Vallahi çıkaramam. Olmaz bu. Vallahi beton gibi olmuş.
Aa.
Olmaz. Yapış yapış.
Öyle mi? Rengi gerçi böyle altın gibi diyorum ben bu renklere.
Donmuş kalmış. Ya, yok yok, altın gibi altın gibi de olmamış işte. Bence bu olmamış.
Tadı demek.
Bir de şu baştaki olmamış. Şunların ikisinin arasında.
Anladım onu. O baştakini gömdün sen yerle yeksan ettin.
O gömüldü, o gitti.
Kimin çıkacak o baştaki, vallahi merak ediyorum.
O gitti.
Evet, puanlamaya geçeceğiz o zaman.
Geçelim.
Şöyle bir düşünün. İstediğiniz yerden başlayabilirsiniz.
Buradan başlıyorum.
Nereden?
Buna bir veriyorum.
Bir numaralı tabak.
Evet.
Bir numaralı tabağa bir puan verdi. Evet.
Buna dört veriyorum.
İki numaralı tabağa dört puan verdi.
Çünkü ikisinin arasında kaldım. Buna beş veriyorum. Buna, buna da bir veriyorum.
Üç numaralı tabak beş puan.
Ne yazık ki. O, o da bir numara veriyorum.
Dört numaralı tabak o da bir.
Olmamış çünkü beton gibi dedim. İkisi hemen hemen aynı şeydi.
Peki Reyhan Hanımcığım.
İkisi olmamış, ikisi de birbirine yakın. Yani öyle.
Şu şöyle beğenmediğiniz şöyle dört numaralı tabağımıza geçelim.
Bundan mı?
Bayağı eleştirdin.
Evet.
Fena fena eleştirdin.
Hiç olmamış.
Dur bakalım.
Kiminse olmamış, ne yapayım yani?
Dört numaralı tabağımız Reyhan Hanım'dan bir puan aldı ve bu bir puan hangi gelinimize gitti? Buyurun açalım. Nazar. Bir puan aldın kayınvalidemizden.
Aa, Nazar hiç olmamış. O nedir öyle? Evde yemek yapmıyor mu bacım? Sen hiç mutfağa girmedin mi? Bence de girme. Hatta bu mutfaktan da git. Sen bilmiyorsun hiçbir yemek yapmayı.
Yorumları duymuyor musun? Beton gibi olmuş diyor ya kayınvalidemiz.
Evet.
Yanmış tabaklara peki beş ve dört vermesi.
Taş gibi. Yanmış tabak nerede var?
Şehriyeler yanmış. İsterseniz
Hayatım sen evinde yemek yapmıyor
Yanmış, yanmış tabak yok.
Kavrulmuş.
Nazarcığım, kavrulması farklı bir şey, yanması ayrı bir şey.
Kavrulmuş. Yanmış tabak.
Orada yanık bir puan e, tabak olsa zaten gidip yanık tabağa puan verecek hali yok.
Yanık yok. Ya
Yani.
İşte ben kavrul, kavrulmuş yemeği ben bilmiyor muyum?
Yani güzel kavrulmuş.
tabii bilmiyorsun.
Kavuramamışsın demek ki,
Gayet de
Bilsen bunu
zaten rengi de çok açık
biliyorum.
çıkarmazdın bu tabağa.
duruyor.
Bilsen bu tabağı çıkarır mıydı? Kavuramamışsın. Kavursan zaten yapış yapış olmazdı. Ya da bir güzel kavururdun onu. Yapamamışsın bari de ki evet yapamadım.
Beton gibi, beton.
Senin tabağını açtığında dikkat ettin mi? O kadar kalıplaşmış bir e, şey var ki orada.
Aynen.
Şehriye var ki orada.
Evet.
Yani neredeyse kaşıklamayacak, böyle bıçakla bölecek, kaşıklayıp öyle yiyecekti.
Aynen. Aha.
O kadar bir kalıp şekilde yapış yapış.
Bıçakla.
Bence sen yeterince kavurmadın.
Vallahi bravo Ezgi. Bak Ezgi ne güzel dedi.
Direkt suyunu döktün. Ee, o böyle hamurlaştı artık, yapıştı birbirine, bu hale geldi diye düşünüyorum.
Nazarıcığım öğreneceksin. Burası bir okul gibi, ben sana söyleyeyim. Burada ne yemek bilmeyip de yumurta kırmayı bilmeyen burada yemek ustası olarak çıktı gitti. Bak sen de öğreneceksin. Öğrencisin ve burası okul.
Pardon, benim sizden öğrenecek hiçbir şeyim yok. Kayınvalidem gelsin, bana hak ettiğim puanı versin. Bence sizin tamak tadınız yok.
Oldu. Oldu. Kopya çekerse sana beşi verir. Öbür güzel yapanlara da biri basar. Sen de öğrenci olamazsın. Hiçbir şey öğrenmeden buradan çeker gidersin.
E,
Sen ablanı dinle. Bak Reyhan ablanı dinle, usta olarak gidersin burada. Tamam. Bir daha öğren.
Tadınız yok.
hak ettiğin puan kaç mesela?
Anladın?
Kayınvalidenin kaç vereceğini düşünüyorsun? Beş.
En az dört.
Beş.
Ee, ama bunu neye dayanarak söylüyorsun biliyor musun?
En az.
Evet hanımlar.
Bence yapamayacağını bildiği için diye düşünüyorum ben.
Ben geldim. Devam ediyoruz.
Edelim.
Buyurun, iki numaralı tabağa dört puan verdiniz. Şöyle. Hah.
Hı?
Bakalım Reyhan Hanım dört puanı hangi gelinimize verdi? Buyurun açalım. Nur, Reyhan Hanım'dan dört puan aldın.
Aa, ne,
Hiç şaşırmadım. Reyhan teyzeciğim, bir puanı nereden kırdın sormak istiyorum ama sen de bilmiyorsun. Tabağı açtığınız an övgülere başladığınızda benim olduğunu anladım.
Heh. Ne oldu, dördü beğenmedin mi?
İzninizle gelebilir miyim?
Dördü beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Aa!
Bir puanla bu geçen hafta geçen hafta bir puanla bileziği kaçıranlar oldu, elenenler oldu biliyorsunuz.
Kız valla sana dört verdim, öp başına koy. Ee, biliyorum.
Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Yani açar açmaz, görür görmez övgüler dedi, onu biliyorum.
Teşekkür ederim. E, güzel dedik. Güzel dedi. Çok iyi dedi.
Açtığın gibi.
Hı.
Zaten bu bir fiyaskoyken bunun ne kadar güzel olduğunu söyledin.
Evet. Tamam, lokum gibi de dedim, inkar etmiyorum.
Et, evet.
Ama iki beş veremeyeceğime göre bu da bir nevi daha tane tane gelmiş onun yanında.
Evet. Biliyorum. Yani şöyle, zaten açar açmaz çok güzel bir yargıyla başladınız.
Başladım ama bu açılmamıştı.
Evet evet, bundan bahsediyorum, buradayım.
Onun yanında. O zaten sıfır aslında verilecek de ne yapalım artık.
Buna çok güzel bir yargıyla başladınız zaten.
Tamam, inkar etmiyor.
Her şeyini, her şeyine çok güzel dediniz. Üst üste altını çize çize söylediniz.
Evet. Evet.
Sonra buna geldik.
Ha.
Buna gelince acaba bu güzelim tabağıma ne oldu benim? Tekrar sormak istiyorum.
Ne oldu? Bir puanını kırdım.
Evet.
Çünkü bu daha tane tane ve yağda kavrulmuş tadı geliyor.
Dokunabilir miyim buna?
Kavrulmuş dokun, dokun.
Ona dokunmayacağım zaten de.
Hı hı. Ya tamam, seninki de tane tane. Bak dört verdim, bir puan kırdım.
Evet. Evet.
Bunda da çok güzel kavrulmuş tadı geliyor.
Bu biraz fazla kavrulmuş. Bunu kabul etmek gerekiyor. Bu, bu tam kıvam.
Vallahi bilmiyorum.
Zaten bu ikisi kavrulmamış.
Ben kavrul olmamış. Onların ikisi de olmamış ve hak eden puanı verdim.
Evet.
Bak bunların ikisine de hak eden puanı verdim.
Bu tam kıvamdır Reyhan teyzeciğim.
He.
Bu tam kıvamdır.
Ya dört verdim işte.
Evet, dört verdim.
Bir puan kırdım.
Bir puanla insanlar eleniyor.
Ama bunda bir kavrulmuş tat aldım yani. Bir puan da buna fazla verdim.
Kavrulmuş tadı bundan almamış olman olanaksız.
Vallahi mutlu ol. Senden beklemiyordum.
Ya mutluyum.
Gerçekten bak şu tabağın senin olduğunu düşünüyordum.
Nur, dört aldığında bu kadar ağlıyorsan ben seni bir aldığında düşünemiyorum.
Vallahi bak kahrolacağım. Üçü bile beklerdim o zaman.
Yani ne kadar çok konuştun ya.
Aa,
Şimdi elimizde bir, bir puan, bizde beş puan kaldı.
çok üzüleceğim. Çok üzüleceğim. Bir ile beş kaldı. Şimdi gelinim çıkarsa ben nerelere gideyim?
Yani bir Aysun, bir de gelinimiz Ezgi.
Evet. İnşallah Aysun'dur. Bir.
Ha bir.
He, biri Aysun'dur inşallah. Gelinim değildir.
Vallahi ilk günden geline bir verirsen büyük, büyük, büyük
Gelinim ilk günde verirsem ben bilmiyorum. Ben de çok kahrolacağım. Üzüleceğim.
sıkıntı ve üzüntü olacak.
Çünkü Ezgi güzel yemek yapıyordu. Ne oldu diyeceğim kıza.
Gel bir tut şu üç numarayı.
Kaçacak delik arayacağım ya.
Ay.
Ay Allah'ım inşallah çıkmaz ya Rabbim. Ay.
Haftanın ilk gününde Reyhan Hanım'dan beş tam puan alan gelinimiz Aysun mu Ezgi mi? Açıyoruz. Açtık. Buyurun.
Ay.
Aysun beş puan aldı.
Bugün sana beş verdim ama şımarma. Bu sana ilk ve son verişim. Bir daha rüyanda görürsün. Çok üzüldüm.
Ezgi.
Çok üzgünüm.
Ne güzel bir giriş yaptık.
Ezgi tüh tüh tüh.
Niye o kadar acı koydun ya?
Ya Allah aşkına niye o kadar acı koydun diyorsun.
Bir de niye kavurmadın Ezgi?
Şimdi verilen baharatlar belli.
Ezgi niye kavurmadın?
Hepimiz, anne bir saniye, bir saniye. Hepimiz aynı miktarda koyuyoruz.
Hayır, öbürlerinin acısı ön planda değil.
Biberi ben kendi tarlamda yetiştirmiyorum. Acı da denk gelebilir, normal de denk gelebilir. Anladın mı? Ben kendi tarlam yok benim.
Ne yapayım kızım? Özür dilerim.
Şimdi eti bak burada sen her zaman kendi
Ezgi ben bunu sana hiç yakıştıramadım ama biliyor musun?
eti pişmiş dedin mi?
Bunu yeni yemeye başlayan biri yapar. Et pişmiş.
Ya et, eti pişmiş dedin mi?
Hepsinin dördünün de eti pişmiş anne. Dördünün de pişmiş ama kavrulmamış. Nedense bak bunlar da acımsı bir şey alamadım. Senin acı ön planda.
Anne bunlar bunlar kaselere konup bastırılıyor ve bekliyor.
Bir tadına baksana. Ben sana yakıştıramadım.
Sıcak sıcak sana servis edilmiyor bir kere.
Yok Ezgi.
Eti bak pişmiş, ne güzel pişmiş etim.
Yakıştıramadım. Vallahi eti pişmiş dedim.
Bak.
Pişmemiş demedim ki.
Bak.
Dördünün de eti pişmiş Ezgi.
Tamam pişmiş diyorsun.
Ama kavrulmamış.
Pişmiş diyorsun.
Daha ne kadar kavrulabilirim?
Bir de yapış yapış.
Çok kavrulsam diyeceksin ki yakmışsın, mahvetmişsin.
Yok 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 hayır bak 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 bak.
Yani bunun rengi beyaz. Bak bir saniye Allah aşkına.
Hı.
Şu daha beyaz değil mi? Şimdi şu tabak bembeyaz. Bu tabağa bak şimdi yani.
Tamam ona da bir verdim. Hayır hayır aynı. Bak aynı.
Bu çok kavrulmuş.
Bak bak Ezgi aynı.
Bu çok bak bu şehriye bu kadar kavrulmaz.
Ben bilmiyorum, ben kavrulmuş seviyorum.
Şehriye bu kadar kavrulmaz.
Ben kavrulmuş seviyorum.
Bu kadar kavrulmaz şehriye.
Kavrulmuş şeyi aldım, tadı aldım.
Bu gayet normal derecede.
Tam benim kaba damağıma göre ama sana yakıştıramadım.
Neyini yakıştıramadın?
Çünkü acısını ön plana nasıl çıkarmayı başardı?
Ya ben zaten bütün kayınvalidelerden yüksek alıp senden böyle üç bir almaya çok alışkınım.
Evet evet alışıksın, doğru.
Böyle de başladık. Aa, hayırlı olsun yani.
Doğru doğru.
Daha fazla da bir şey demeyeceğim sana ben.
Ne yapayım anam, geçmiş olsun yani. Olabilir, gelinime bir veririm de size ne? Verebilirim, dünyanın da sonu değil. Yarını var bunun, öbür günü var, haftası var. Sana geldiği için çok üzgünüm, çok mutsuzum.
Size hiçbir şey olmasın.
Şu anda sinirliyim.
Neden?
Keşke Nur'a gitseydi beş, keşke Nazar'a gitseydi.
Neden?
Neden peki?
Onlar da bizim rakibimiz.
Olsun, olsun,
Neden? Başladı yine Reyhan merhamet dağıtmaya.
Ben atınızın ağzına layık bir yemek yapmadım diye mi?
olsun.
Atınıza göre bir arpa şehriye yapmadım diye mi bana kızgınsınız?
Sen atı kıskandın.
Ben kıskanmadım, çok beğendim.
Çünkü atta gelemedin. Gelecek seviyen yok. Kaynananın da yok, senin de yok.
Seviyem yok tabii ki, ben <laughs> atla, eşekle işim olmaz benim.
Atı kıskanma. Gel benim yüksekliğime, zirveye, sonra ata sen de binersin. Bir de binerken oynayarak binersin.
Ben zirvedeyim zaten Reyhan teyzeciğim.
Ama binemediğin için kıskanıyorsun.
Puan vererek de bunu desteklemiş oldunuz.
He, oldu. E ben inkar etmiyorum ki güzel kavurmuşsun diyorum.
Kanıtlamış da oldunuz.
Bak kıskanmadan söylüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Güzel
Ben de söylüyorum.
Hı.
kavurmamış, çok kavurmuş. Hala söylüyorsun ve böyle karşıyı da çok güzel konuşturuyorsun.
Ya benim için o.
Gerçekten tebrik
Vallahi kusura bakma, o
Evet.
ediyorum.
kıskandığında konuşuyor.
Tebrik ediyorum.
Hala atta kaldı ya.
Kıskanıyorum. Tebrik ediyorum yani.
Kızın aklı atta kaldı ya.
Ama çok beğendim, çok tatlı.
Yazık ya.
Bir de onun ağzına layık bir şey yapmışsınız ya, o yüzden dedim yani.
Hala atta kaldı. Hmm.
Neyin ağzına layık?
Atınızın ateş, ateşin.
Atamızın ağzına. Tamam.
Atımı kıskanma, tamam mı?
Ateş.
Ateş senden daha iyi ki saygı duydu, selam verdi.
Kıskanmıyorum. Bakın ben şimdi puanımı kutlamak istiyorum Reyhan teyzeciğim.
Senden daha iyi.
Ben de saygı duyuyorum. Selamımı da veriyorum size.
Hmm.
Ben müziğimi alabilir miyim?
Al al. Son müziğin olur inşallah.
Aa, tövbe estağfurullah.
Ha. Evet, burada gidersin.